Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bazı elektronik malzemeler almıştık. Arkadaşlar bunu göstermek istiyorum. Çamaşır makinelerinde gürültü önlediği dile getiriliyor. Gerçekten ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ancak bunu deneyerek öğrenebilirim. Böyle bir ürüne ihtiyacım vardı. Ee, makine çok aşırı gürültü çıkarttırıyor. Ve bu silikon arkadaşlar papuçlar yirmi beş T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Bunları satın aldık. Biraz çok yumuşaklar. Makine çok ağır. Bunlar makineyi taşır mı bilmiyorum. Şöyle baktığım zaman yani yumuşak derken arkadaşlar bir tanesini çıkaralım. Bir tanesini bir çıkaralım arkadaşlar. Arada plastiğin kokusu çok kötü. Yumuşaklar arkadaşlar. Yani çok aşırı yumuşak olmasa da yumuşaklar. Bu kadar yumuşak olmaları iş görür mü bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Sesi gürültü önlediği iddia ediliyor. Deneyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten işe yarıyor mu yaramıyor mu? Ee, özellikle çamaşır makineleri için olan bir üründür. Bunu göreceğiz arkadaşlar ama plastiği çok yumuşak gerçekten. Ee, bu kadar yumuşak beklemiyordum çünkü.